Korkum sevmek değil be gülüm. Korkum sevip de ayrılmak. Korkum kurşun yemek değil, kalleşçe vurulmak. Korkum ölüm değil be gülüm, senin tarafından unutulmak. Dönmeyeceksin biliyorum. Tutmayacaksın ellerimden, öpmeyeceksin dudaklarımdan. Sevmeyeceksin beni deli gibi. Vurmayacaksın kalbine zinciri. Benden başkasını da alacaksın sevgilim. Sen sev, öyle bir sev ki kalmasın sende gurur. Gururun başladığı yerde sevgi son bulur. Niye ağlıyorsun dediler. Sevdim dedim. Niye üzülüyorsun dediler. Gönül verdim dedim. Elin kızı için değer mi dediler. Meğerse değmezmiş, değmezmiş dedim. Sen ırmağı gittin, ele verdin. Sen dünyamı yıktın, vefasız aşkımı harcadın. Sana gönül verdim, sana kendimi verdim. Gözyaşlarımı verdim sana. Dünya döndükçe sen hep bana dönmeye, başını her yastığa koyduğumda beni görmeye, her kahkahanda gözyaşı dökmeye. Ben yaşadıkça sen ölmeye mahkumsun be gülüm, mahkumsun.